Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhaba arkadaşlar, yine can sıkıntısından çektiğim bir video ile karşınızdayım. Konumuz yine SQL Injection. Önceki SQL Injection dersine biraz daha benziyor yine. Hedef sitemizi göstereyim. Bu sitenin ziyaretçi panelinde, ziyaretçi defteri panelinde bulunan bir açıktan faydalanacağız. Şurada bir tane yönetim paneli girişi var. Ziyaretçi defteri yönetim paneli girişi demiş. E-mail ve şifre istiyor. Öncelikle buranın kaynak kodunu bir görüntüleyelim. Kaynak koduna bakalım. Sonra da açığın neden kaynaklandığını söyleyeceğim sizlere. Evet, şuradaki giriş kısmını bulduk. Şu kısım şuradan başlıyor galiba. Evet. Şimdi buradaki açığın kaynaklanma sebebi internette hazır olarak verilen bir kodu almışlar, direktman kullanmışlar. Yani hazır bedava dağıtılan kodlardan alıp direkt kullanmışlar hiç değiştirmeden. Öyle olunca da tabii o kodda bulunan açıklar o kodun kullanıldığı bütün sistemlerde bulunuyor. Bu sistemde de var. Ben de o hazır kodu kendi bilgisayarıma indirdim ve kodları inceledim biraz. Açık bulmak için. Bir bakalım. Şurada size de atacağım linkini, siz de bakabilirsiniz. Buradan admin klasörüne geldiğimiz zaman şurada gördüğünüz üzere şifreleri girdiğimiz, yani e-mail ve şifre bilgisini verify password diye bir ASP scriptine gönderiyor. ASP koduna gönderiyor. Orada kontrol ediliyor kullanıcı adı şifremiz. Hemen o koda bakacak olursak ben Notepad++ kullanacağım koda bakmak için. Notepad++'ı öneririm yani. İyi bir metin editörü, siz de kullanabilirsiniz. Burada işte SQL injection'a açık bir form burası. Nereden anladık? Filtreleme yapılmamış. Yani tırnak işareti gibi karakterleri filtrelememişler. Ya da kesme işareti gibi karakterleri, eşittir gibi karakterleri filtrelememişler. Filtrelenmemiş. O yüzden burası SQL injection'a uygundur, açıktır. Bir de login scriptini inceleyecek olursak burada zaten şurada kodun aynısı. Burası login script'i. Buradan verify password scriptine yönlendiriyor. Burada da şifre kontrol ediliyor. Doğruysa içeri alınıyor. Şimdi biz de şöyle bir şey yapacağız. Sitenin kaynak kodundan şurayı kopyalayacağız öncelikle. Şu kısmı, yani şu yönetim paneli kısmını kopyalayacağız.
Sonra yeni bir metin belgesi açıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz kodlarımızı. Şu kodlara bakacak olursak, evet. Şurada en yukarıda bizim değiştireceğimiz bir kısım var. Buraya geliyoruz. Şu adresi kopyalayacağız. Buraya yapıştırıyoruz. Sonra da zaten şu şey kalacak. Evet. Bu dosyayı da HTML olacak şekilde kaydediyoruz. Evet, sonra bu kaydettiğimiz dosyaya gidelim. Burası şimdi SQL injection'a açıklı bir form haline geldi. Evet, yine önceki derste kullandığım şeyler var. Aynı, hatta benzer değerler. Önceki derste kullandığım biraz daha farklıydı galiba. Fark etmez. Aynı sonucu verecek sonuçta. Gördüğünüz gibi bizi yönetim paneline yönlendirdi. Ben burada zarar vermek amacında bulunmuyorum. Zaten hani zarar verebileceğim bir şey yok burada zaten. Şöyle girip inceleyebilirsiniz. Genel ayarlar falan. Buradaki hani kullanıcı bilgileri falan işinize yaramayacağını düşünüyorum. Yani şu anda görmüş olduğunuz, eğer aynı açıkta bulunan başka bir site varsa bakabilirsiniz ya inceleyebilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi SQL Injection'la login formlarını bypass edebiliyoruz. Login formlarını geçebiliyoruz. Ama burada göstermek istediğim şey esasında SQL Injection'da karakterlerin filtrelenmesi falan değildi. Esas göstermek istediğim şey, internetten hazır olarak aldığınız kodları direkt kullanırsanız sistemde düzenleme yapmadan ne olur? Bu tarz sonuçlar doğurabiliyor. O yüzden internette eğer bir site yönetiyorsanız internetten aldığınız hazır kodları direkt kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Mümkünse kendi kodlarınızı yazın. Değilse de aldığınız kodları birine incelettirin. O kodlar üzerinde bir açık taraması yapılsın. Yoksa sisteminiz saldırılara karşı potansiyel hedef haline gelebilir. Evet, bu derslik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.